Hoşça kal evim. Doruk, ne yapıyorsun sen burada?
Seni görmeye geldim. Yoksa sen beni görmeden gidebileceğini falan mı sandın?
Sen bizim gideceğimizi nereden biliyorsun?
Bilirim. Ama bilmediğim tek bir şey var ki onun cevabı da sende. Arabayla ulaşabileceğim bir yere mi gidiyorsunuz? Evet de bana Allah. Hadi evet de bana.
Nereye gidiyorsunuz?
Adıyaman'a.
Ne? Adıyaman mı? Çok uzak değil mi orası ya? Yani arabayla kaç saat sürer?
on sekiz saat falan galiba.
Ne? on sekiz saat mi? Oh. O zaman uçak korkumuzu yeneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Anlamadım.
Evet, anlamadın. Çünkü ben sana bir türlü açılamadım. Eğer bu İstanbul'dan gitme işi olmasaydı senden hoşlandığımı söyleyecektim. Tabii böyle öküz gibi dan diye söylemeyecektim. Belki seni bir yere götürürdüm. Romantik bir şeyler ayarlardım. Beraber yemek yerdik. Tabii bunlar değil de başka şeyler etkilerdi seni biliyorum. Biraz tanıyorum artık seni. O yüzden de sanırım önce iyi bir adam olmaya çalışırdım. O zaman belki bir şansım olurdu. Olurdu değil mi?
Sen bana çıkma teklifi falan mı ediyorsun şu an?
Evet. Biliyorum başta kötü şeyler yaşandı. Ama ben her şeyi telafi edeceğim. Abinle Ömer de sever beni. Ufaklığın kalbini zaten kazanırım. Çocuklar sever beni. Yaptığım bütün pislikler için de özür dilerim. Kısacası sen ne istersen yaparım.
Doruk ben gidiyorum.
Evet gidiyorsun. Maalesef gidiyorsun ya. Gitme. Gitmesen olmaz mı? Anladım peki tamam. Üzülmüyoruz buna. Uzak mesafe ilişkisi yürütürüz biz de. He? Zaten üniversiteyi kazanmamıza şurada bir yıl kaldı. Ya sen nereleri yazarsın mesela? Ankara geçiyor mu aklından? Bence Ankara güzel. Bence Ankara çok güzel. Orada okuruz birlikte ha? Olmaz mı?
Doruk bizim çok büyük sıkıntılarımız var. Yani böyle şeyler bana çok uzak.
Niye? Şarkı söylemeyi sevmiyor muyuz biz? Aşık olmak da öyle bir şeydi hani. Sen söylemiştin. Çok mutlu ederim ben seni. Bu kadar hüzünlü olmazsın belki. Belki daha fazla gülersin. Çok güzel oluruz ikimiz. Gerçekten. Hiçbir şansımız yok.
Tamam tamam ağlama. Ağlama. Ayrılmıyoruz biz. Ağlama. Daha yeni başlıyoruz tamam mı? Öyle düşün. Bak neden gidiyorsunuz? Kime gidiyorsunuz? Orada ne yapacaksınız? Bunların hiçbirini şimdi sormayacağım. Ama bil ki sürekli arayacağım seni. Bunları konuşacak çok vaktimiz olacak tamam? Anlaştık mı? Şimdi bırakayım mı gideceğin yere?
Çok sağ olun. Abimle Ömer bekliyor ileride. Yürürüm.
Peki tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Tabii şimdilik.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.